Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün yine yepyeni videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Universal Truck Simulator'da yeni bir modifiye yapacağım. <laughs> Bugün niye böyle konuşuyorum lan? <laughs> Arkadaşlar bugün güzel bir modifiye yapacağım sizlerle. Ee, ve yeni bir tır alacağız. Yeni tır dediğime bakmayın. Oyunda olan her zamanki tır. Çünkü bu demo versiyonu. Nereden alıyorduk tırı? Şunu aşağı indirelim. Ee, heh, şuradan alıyorduk. Hangisindeydi? Ha, bundaydı. Tamam. Bunu alalım. Başka yok zaten. <laughs> Ee, hemen şunu bir modifiyeye başlayalım. Hadi bakalım, motorla başlıyoruz. Şimdi bu yürüyen aksamlarını yapacağız. Yani aslında aracın e, dış görünüş değil de iç görünüşü. İçi. Şöyle yüksek beygirli motor takmak istiyorum ama bu da yakıyor galiba. Evet. Onun yakışı biraz daha fazla ama olsun yani. Oldu mu da tam olsun. En yükseğini takalım. Hadi bakalım, yine iyisin ha. Başka? Şanzıman altı var mı? altı, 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 on iki, on sekiz var. altı yok mu lan? Ha, varmış, tamam. Bunu alalım. Tamamdır. Bunu aldık. Başka? Tamam, bu iyi ya. Turboya falan da bakacağız. Radyatör en iyisi olsun bunlar. Hani fazla şeyleri yok. En iyisi olsun bunlar. Ee, akü de en yüksek olanı takalım. Sonra turboya gelelim. Turboyu da en yüksek olanı takalım. Tamamdır, bu da tamam, yerleştirdik arkadaşlar. Şimdi lastik, şu en sondaki çok güzel ya. Böyle kışlık lastik gibi. <laughs> Baya baya dişli. Zaten bu e, balatalar falan en yüksek olanları takacağım. Onun dışında bunlar da en yüksek olanları seçelim arkadaşlar. Seç şöyle onu da, tamam, bunu da hemen seçelim. Tamamdır. Bunu da taktık. Şu ne işe yarıyor? Ha, bu tamir etmeye yarıyor galiba. Parçayı tamir etmek. Yenisini takmak değil de tamir etmek. Ona yarıyor sanırım arkadaşlar. Şimdi o zaman yavaştan başlayalım. Öndeki demirle başlayalım. Mesela öne nasıl bir demir takmalıyız? Şöyle bu iyi de bunu önceden zaten çok kullandım. Daha değişik bir demir istiyorum. Bu güzel oldu bence. Bak bu iyiymiş, tamam. Bu tak, takılı kalsın. Sonra aynalara şunu takacağım, en baştakini. Onun dışında ne kaldı? Önü seçtik. Aynaları da seçtik. Ee, bu önde de bir bu şekilde bir aksesuar takalım. Bu da tamam. Ee, ama bayağı güzel durdu bence önde. Ee, tamam, bu da tamam. Şu üstteki ışıklandırma sistemlerini nasıl takalım? Tamam, bu bu güzel. Biraz daha sade ve şık oldu gibi. Üsttekini de e, hadi la seç. <laughs> Bunu mu taksam? Ya da bunun direkt ışıklısını takayım. Tamam. Tamam, bu daha güzel oldu.
Onun dışında egzozları ne yapalım? Egzoz en baştakini mi taksam acaba? Bu güzel gibi ama. Takalım bunu. Ya da bu olmadı ya. Şu alttaki daha güzel. Evet. Bunu takalım. Takalım bunu. Onun dışında daha ne var? Heh, lastik seçimi var. Lastik seçimi çok önemlidir. Daha doğrusu jant seçimi arkadaşlar. Ee, çünkü lastiği zaten seçtik. Siyah yapacağım arkadaşlar. Heh, siyah olsun. <laughs> Tamamdır bu da. Onu da seçtik. Onun dışında ne kaldı? Arkada falan var mı bir şey? Seçilecek bir şey yok arkada. Tamam. Ee, bir şey kalmadı galiba. Şimdi rengini falan boyayacağız. Ha, bir de içini yapacağız tabii ki. Tamamdır. Bir şey kalmadı gibi. Işık rengi var tabii. Onu da bir ayarlayalım mı acaba? Şu öndeki e, ışıkları değiştireceğim sadece. Bunlar böyle kalsın bence ya. Şu alttakiler de zaten aynı. Bu rastgele bir renk yapayım. Değiştirelim. Biraz değişiklik olsun bence. Başka ne renkler var? İyi tamam, bu iyidir ya. Kalsın bu. Tamam, onun dışında çok fazla da renklerle oynamanın anlamı yok. Zaten kendi doğal renkleri daha iyi gibi duruyor. Şimdi de iç konsolda halledelim hemen arkadaşlar. Şöyle direksiyonu, ee, bu güzel oldu. Bunu takalım ama rengini değiştirelim. Tamam. Tamam, bu daha iyi oldu. Sonra konsolun içinin rengini değiştirelim. Onun dışında e, göstergelerin rengi var. Onu değiştirelim. Işıklandırma var. Onun da rengini değiştirelim arkadaşlar. İçteki ışıklandırma tabii bu. Ve tamamdır. Şimdi aracın renk seçimine geçiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi aracımız bu şekilde oldu. Acaba mat mı olsa, krom mu olsa hangisi daha güzel olur? Ee, mat ya mat değil de krom yapalım en iyisi biz ya. Krom daha güzel olur. Oo, bak bu güzel oldu ha. O bunlar da iyi oldu lan. Tamam lan, bu on numara oldu ha. Tamamdır. Tamam tamam tamam. Hemen dorseyi de alalım. Dorseyi de yapalım arkadaşlar. Nereden alıyorduk? Buradan. Ee, Amerikan diyelim. Zaten dorsede tek bir tane var. Bunu da hemen ayarlayalım. Bunda fazla bir şey değişmiyordu. Zaten lastikler falan değişiyordu. Bu çok da önemli değil aslında da. Niye seçilmiyor bu?
Neyse. Böyle seçelim bunu da. Büyümüyor da lan. Heh, bunu da jantları siyah yapalım. Tamamdır. Rengini değiştirsem ya çok da önemli değil aslında doğrusu. Zaten en önemli olanını yaptık. Bunda nasıl duruyor renk? Neyse çok da önemli değil arkadaşlar. Bu dorse çok da önemli değil. Zaten tırı yaptık, o yeterli. Yani bu dorse de çok önemli de değil arkadaşlar. O zaman çıkalım ve aracımıza bir uzaktan bakalım. Ve görmüş olduğunuz gibi tırımız burada arkadaşlar. Efsane oldu bence. <laughs> Hey yavrum be, on numara oldu ha. Bak bak bak, şimdi çalıştıracağım arkadaşlar. Bir ışıklandırma sistemlerini de açacağım. İyi olmuş, iyi. Böyle geçelim içerisine ve çalıştıralım aracımızı. Çalıştır abi. Ha. Görmüş olduğunuz gibi içi de bu şekilde. Lan durdurduk. Çalıştır. Gazla bakalım, al. Vitese gazla. Güzel oldu bence ya. Böyle bir dıştan da bakalım. Hangi kamera dışı alıyordu lan? Şöyle duralım burada. Ha, burada ışıklandırmaları açalım. Pardon, bu değildi. Şu yandakiydi. Bütün ışıkları açalım. Tamamdır arkadaşlar. Bütün ışıklandırmaları açtık. Sonra kamerayı dışa ayarlayalım ama hangisi dış kameraydı? Ha, bu muydu? Yok, bu arkaya bakıyor. Yandan önü gösteriyor. Ha, tamam, bu o zaman. Görmüş olduğunuz gibi yapmış olduğumuz araç bu arkadaşlar. Aracı beğendiyseniz yorumlarda belirtin lütfen. <laughs> Bence on numara beş yıldız oldu. Neyse gençler, bugünkü videonun sonuna geldim. Like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.